Merhaba arkadaşlar. Evet, yoğun ısrarlar üzerine sonunda viski yapım videosuyla da karşınızdayım. Bugün viski yapacağız arkadaşlar. Evet, yine Alfasol arpa aroma miksiyle hazır bir mix gene. Çok kolay bir karışımla sağ olsunlar Alfasol firması bunları bize önceden hazırlamışlar. İçeriğinde ne varmış? Arpa aroması, meşe aroması, meyve aroması, karamel su. Yani hazır. Bizim daha bunlar hepsini bizim karıştırmamız yerine sağ olsunlar böyle bir kit hazırlamışlar. Bir mix hazırlamışlar. Yine ben videonun altına bu ürünün linkini koyacağım. Oradan temin edebilirsiniz. Şimdi bu hazır mix yine normalde 1 litre etil alkol ve 1.4 litre su için hazırlanmış. Ama benim bugün biraz daha belki videolarda söylerim ya, elinizde alkolünüz azsa ona göre ayarlayabilirsiniz gibilerinden. Bugün biraz elimde etil alkolüm az. O yüzden yarım litre etil alkol ve 700 mililitre suyla yapacağım. O yüzden bu mixi tam ortadan ikiye böleceğim. 30 gramlık bir mix bu. 30 gram. 15 gramını kullanacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Burada da daha evvelden hazırlamış olduğum bir tane vardı. Sunum olsun diye oraya koydum. Gayet güzel oluyor gördüğünüz gibi. Evet, mixi açtık. Oo, çok güzel. Harika. Şimdi bu biraz benim elimdeki damlalık biraz küçük. 3 mililitrelik bir damlalık. Onun için 5 kere çekeceğim buradan. Aslında göz kararı da 2'ye bölebilirdim ama işte size her zaman söylediğim şey tahmini yapmayın diyorum ya. O yüzden buradan böyle kararını kararını yapacağım. Evet, 3 gram. 6 gram. 9 gram. 12 gram. Ve 15 gram ama bu ben her seferinde koyarken böyle tam dolduramadım. Çok az az kaldı. Onu o farkı kapasın diye böyle bir yaklaşık yarım gram daha alacağım. Evet. Şimdi takviye yaptık mı? Tamamdır.
Evet, bunu da daha sonra yine bir yarım kilo etil alkolü kullanmak üzere saklıyorum. Hazır bölünmüş oldu o şimdi. Şöyle bir çalkalıyorum. Evet. Çalkaladım. Önceden hazırlamış olduğum 700 gram suyum burada hazır. Bunu da buna ilave ediyorum. Bu hazır mixlerle yapım gerçekten çok basit oluyor. Başarılı bir mixse, başarılı bir kitse, karışımsa alfasol kitleri gibi bu şekilde çok daha kolay oluyor. Ki bunu çok daha profesyonel bu işte uzun süredir uğraşan arkadaşlar kendisi aromasını azar azar kullanarak da yapabilir. Ki bu şekilde alfasol sitesinde şey de var. Direkt aromalar da var yani. İstediğiniz aromaları kendiniz alıp kendiniz de yapın. Ama bu test edilmiş, onaylanmış. Hazır bir kit. Hiç sizin uğraşmanıza tek tek ufak ufak 1 gram ondan, yarı gram bundan uğraşmanıza gerek kalmadan hazırlanmış mix. Gördüğünüz gibi şu anda viskimiz hazır. Yani bunu 2-3 gün dinlendirirseniz çok da her zaman söylüyorum. Bütün yaptığımız karışımlarda beklerse, dinlenirse çok daha birbirine harmanlanacaktır. Koku, alkol, su ve aromanın karışımı çok daha ideal olacaktır. İçimi de çok daha keyifli, lezzetli olacaktır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da özellikle rica ediyorum. Unutmayın ki desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Kanal yeni. Sizlerin destekleriyle büyüyecek. Hatta videoyu paylaşırsanız, arkadaşlarınıza gönderirseniz çok daha iyi de olur. Bu arada unutmuyoruz yine alkol dostumuz değil. Azı karar, çoğu zarar diyoruz. Dikkat ediyoruz. Keyifli, güzel günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.